Kayseri halkının yakından bildiği Kartal Kavşağı'ndayız. Her akşam bu yoğunluğa bakmayın. Sabah bunun iki katı. Hele okul dönemi çok daha fazlası. Sürücülerin hepsi bu eziyetten sonra başkanım bunun bir çözümü yok mu? Belediye bu konuda bir çözüm aramıyor mu diyor. Ve bazıları feryat ediyor. Bıktık diyor ya, bıktık. Kartal Kavşağından bıktık diyor. Buna bir çözüm gerekli. Sizler bu şehri 30 yıl önce planlamadınız mı? Orada planlarken rantından faydalandınız. Trafik sorununu vatandaşa mı bıraktınız? Bilmiyor muydunuz yoğunluğun artacağını? Ve hala Millet Bahçesi'nde bu noktaya planlıyorsunuz. Ve Millet Bahçesi'nin önüne cami planlıyorsunuz. Kısaca buradaki yoğunluğu daha da artırıyorsunuz. Farkında değil misiniz? Buna bir çözüm bulmanız lazım. Bununla ilgili vatandaşlarımızın akşam ve sabah artık yorulduğu trafikten kurtulması gerekli. Her akşam her sabah 7-8 ışık beklemek zorunda kalıyorlar. Çözümünüz yok mu diyorlar. Bakın bizim bir çözümümüz var. Evet, bahsettiğimiz çözüm noktasının üzerindeyiz. Talas ilçemizden Kartal Kavşağımıza giden yol üzerinde özel göz kliniğinin yanından Melikgazi Belediyesi kendi üzerine düşen görevi yerine getirmiş ve yolu açmış. Bu yolun devamında özel lisenin yanından devam edip Köşkışla'ya, oradan da Hulusi Akar'a bağlanacak yolu açmak da Büyükşehir Belediyesi'nin görevi. Yıllardır bu şehirde bu insanlara Kartal Kavşağı'nda her sabah ve akşam bu yoğunluğu yaşatarak eziyet ediyorsunuz. Bir an önce askeri alanla anlaşmalarınızı yapın ve o yolu Hulusi Akar'a bağlayın. Hem sabah hem akşam. Neredeyse %20 trafiği azaltırsınız Kartal Kavşağı'ndan.